Üç konuşmacımız var. Üç konuşmacımız var.
Bugün Eskişehir Hasan Bey Lojistik Merkezi'nde ülkemizin demiryolu sanayisi için gurur verici bir günü yaşıyoruz. TÜRASAŞ ailesinin alın teri ve vizyonuyla hayata geçirdiğimiz 5 adet E5000 milli elektrikli lokomotif, 2 adet milli elektrikli tren seti, 1 adet yangın söndürme ve kurtarma vagonu, 55 adet tenteli yük vagonu, 2 adet akülü manevra aracımızın teslim törenini gerçekleştirmek için bir aradayız. Ülkemizin raylı sistem araçları yerli ve milli üretimi ile kritik bileşenleri yerlilik oranını arttırıyor. Ar-Ge tasarım ve üretim kabiliyetlerimizi geliştiriyoruz. Raylı sistem araç ve alt bileşenlerinin imalatı ile bakım, onarım yerli sanayimizle gerçekleştiriyoruz. Bugün teslim edeceğimiz araçlar TÜRASAŞ ailesinin geldiği noktayı ve geleceğe yönelik hedeflerini somut bir şekilde ortaya koyuyor.
Bugün burada Türkiye yüzyılının güçlü adımlarından birine, milli sanayimizin stratejik bir başarısına hep birlikte şahitlik ediyoruz. Eskişehir, Türkiye sanayisinin bir hafızasıdır. 1894 yılında kurulan Eskişehir Cer Atölyesi, Türkiye'nin ilk yerli buharlı lokomotifi Karakurt'un 1961'de üretildiği Eskişehir Demiryolu Fabrikası'nın temeli olmuştur. Türkiye'nin ilk yerli otomobili Devrim şehrimizde bu atölyelerde üretilmiştir. İlk yerli ve milli elektrikli anahat lokomotifi olan Eskişehir 5000 bu topraklarda hayat bulmuştur. Türkiye'de yüksek hızlı trenin ilk ulaştığı şehir yine burası Eskişehir olmuştur. Ve bugün bir kez daha bu öncülüğünü sürdürmektedir.
Bu başarılar Eskişehir'in sanayi ve teknoloji alanındaki sürekliliğini ve Türkiye'nin kendi mühendislik gücüne olan inancını da göstermektedir.
Şehirler ulaşım ve ticaret yolları üzerinde şekillenmişler ve tarih sahnesinde yer almışlardır. Bazı şehirler ise konumlarını kazanca dönüştürmüş ve tarih yazmışlardır. Eskişehir, demiryolu ulaşımı ile büyümüş, gelişmiş, demiryolu endüstrisiyle tarih yazmış bir şehirdir. 131 yıl önce demiryolu ile tanışan şehir, Çer Atölyesi ile demiryollarının üretim üssü olmuştur. İlk Türk malı mekanik kantar, ilk buharlı lokomotif Karakurt, ilk otomobil devrim üretimiyle ülkemizin gözde bir kurumu olmuştur. Demiryolu ve buna bağlı sanayiyle gelişen Eskişehir, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında da başarı geleneğini sürdürmekte ve ilklere imza atmaktadır. Geçen yüzyılımızın ilk lokomotifini de, Türkiye yüzyılımızın ilk lokomotifini de üretmek Eskişehir'e nasip olmuştur. Eskişehir 5000 elektrikli ana hat lokomotifi, raylı sistemlerde yeni başarılar için referans, ilham ve gurur kaynağıdır.
TÜRASAŞ'ın Eskişehir, Sakarya ve Sivas'taki üretim tesislerinde tamamen yerli mühendislik ve iş gücüyle üretilen araçlarımız Türkiye'nin demiryolu sanayisindeki liderliğini bir kez daha perçinliyor. Saygıdeğer konuklar, değerli misafirler, demiryolu güvenli, düşük maliyetli ve hızlı oluşuyla ulaşımın vazgeçilmez bir parçasıdır. Ülkemizin ekonomik ve sosyal hayatının ötesinde tarihi ve stratejik bir öneme sahiptir. Asya, Avrupa arasında Çin'den Londra'ya kadar uzanan Demir İpek Yolu'nun orta koridorunda yer alan ülkemiz, uluslararası yük ve yolcu taşımacılığında stratejik bir öneme sahiptir. Bu gerçekten hareketle Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde demir yollarını 2002'den bu yana gelişim hamleleriyle devlet politikası olarak ele aldık ve öncelikli sektör olarak da tespit ettik. 2002 yılında yaklaşık 11.000 kilometre olan demiryolu ağımız bugün 2251 kilometresi yüksek hızlı tren olmak üzere 13.919 kilometreye ulaşmış durumda.
Avrupa'nın 6. dünyanın 8. yüksek hızlı tren işletmecisi ülke konumunu da gelmiş bulunuyoruz. Şu anda Halkalı Kapıkule, Ankara İzmir, Bandırma Bursa Yenişehir Osmaneli, Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep ve Yerköy Kayseri hızlı tren hatları gibi çok önemli demiryolu projelerinin yapımlarına da devam ediyoruz. Demiryolu ağımızı 2028'e kadar 17.500 kilometreye yükseltmeyi hedefliyoruz. Eskişehir'deki tesislerimizde üretilen E5000 milli elektrikli lokomotifimiz sadece gelişmiş ülkelerin sahip olduğu bileşenlerden olan CER konvektörü, CER kontrol ünitesi, merkez kontrol ünitesi, CER trafosu gibi araç sürüş ve kontrol sistemlerinin %100 yerli ve milli olarak tasarımı ve üretimiyle bir ana hat lokomotifi için ilk kez yapılmıştır. TCDD Taşımacılık AŞ'nin ihtiyaçlarına uygun olarak 5 megawatt gücünde 140 kilometre saat hıza sahip Avrupa Birliği Demiryolları'nın karşılıklı işletilebilirlik sertifikası, yani kısaca TCI sertifikası, yük ve yolcu taşımacılığına uygun yeni nesil bir teknolojinin de ürünüdür. CER motorlarının her biri 1280 kW gücünde olup bugüne kadar ülkemizde tasarlanan en yüksek güçlü CER motoru özelliğini de aynı zamanda taşımaktadır. Yine aynı şekilde lokomotifte 2 adet bulunan CER konvektörlerinin her biri 2,5 megawatt gücünde olup bir raylı sistem aracı için ülkemizde tasarlanan en yüksek güçlü gerilim CER konvektörüdür. TCI sertifikasına sahip olmasıyla aynı zamanda yurt dışı pazarı içinde yenilikçi bir ihraç ürünü olarak teknolojimizin gücünü küresel arenada gururla temsil edecektir. TCDD taşımacılık için üretilecek 95 lokomotifin ilk 5'ini bugün teslim ederek yeni bir dönemin kapılarını açıyoruz, aralıyoruz. Bu yıl inşallah 15 adet lokomotifi daha teslim ederek 2025 yılında 20 lokomotifi hizmete almış olacağız. 2026 yılı içerisinde 30 adet, 2027 yılı içerisinde de 45 adet lokomotifi üretimini gerçekleştirerek biraz önce de bahsettiğim gibi 95 lokomotifi tamamlamış ve gerek ülkemizde gerekse de Diğer ülkelerde inşallah bunu hizmete sunmuş olacağız.
Alkışlarınızla TCDD Taşımacılık AŞ Genel Müdürü Sayın Ufuk Yalçın Beyefendi'yi de sahneye aldık. Alkışlarınızla bu gurur tablosunu Beyefendi Sayın Ufuk Yalçın Beyefendi'ye teslim edecekler ama önce Sayın Bakanımızın onayından geçti anahtar, gördüğünüz gibi. Onayı aldık ve şu anda alkışlarınızla anahtar teslimini de gerçekleştiriyoruz. Sayın Bakanımızın himayelerinde. Arkadaşlarımın bazıları çömelebilirse fotoğraf karesine daha rahat sığabiliriz. Sayın Bakanımızı da şöyle mühendis kardeşlerimizin, işçi kardeşlerimizin arasına alabiliriz.
Geçin arkadaşlar, size şöyle poz verelim. Ha? Evet, merhaba arkadaşlar. Eyvallah. Merhaba. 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 Öyle. Hadi bakalım. Yeşil yeşili göstereceğiz arkadaşlara şöyle.
Sayın Bakanım.
Ondan sonra uğurlayacağız beraber. Duyuyor muyuz şu anda? Evet. Tabii ben konuşmamda Türk Standartları Enstitümüzü bir an hatırlayamadım. O sertifikasyon noktasında da sağ olsunlar bir ilki gerçekleştiriyorlar. Onlara da teşekkür ediyoruz. Şimdi 4 tane trenimizi inşallah hep beraber uğurlamış olacağız. Tabi bu bizim için gerçekten gurur verici bir an. Emeğe geçen herkese ben gerçekten çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah-u Teala bize nice daha güzel böyle hizmetleri, ürünleri üretmeyi nasip etsin inşallah. Yolunuz, bahtınız açık olsun arkadaşlar. Selametle. Hadi bakalım. Ya Allah, bismillah.
Tamam mı? Teşekkür ediyorum. Tamam. Hadi arkadaşlar buyurun.